Asiye, iyi misin? Bir şey mi oldu? Arkadaşın kötü bir şey mi söyledi?
Yok yok ya. Her şey yolunda. Böyle biraz yorgunum ondan.
Hı? Arıyor. Alo sevgilim, neredesin sen ya? Ne? Ne diyorsunuz siz ya? Hangi hastane? Ne oldu Cemal'e? Allah'ım yarabbim, delireceğim. Böyle bir şey nasıl olabilir abi? Kimse neden hiçbir şey söylemiyor? Bu adam ne zaman ameliyata girdi hiçbir şey söylemiyorlar. Vallahi delireceğim.
Bilmiyorum bir tanem, bilmiyorum. Yani bir kavgaya karışmış. İşte hemen müdahale ettiler, haber verecekti. Anne şunu oturtun Allah aşkına. Bir su falan verin, bayılacak baksana hadi. Hadi, hadi oturun şöyle. Tamam, hadi gidin.
Nasıl durumu? İyi mi Cemal?
Ameliyat devam ediyor. Doktor bey çıkınca gerekli açıklamayı yapacak size.
Bir dakika, bir dakika gitmeyin. Yani hiçbir şey söylemediniz. Nasıl durumu? Yani ben karısıyım, lütfen bana bir şey söyleyin.
Tamam kızım, sakin ol lütfen. Bak herkes görevini yapıyor. Lütfen sakin.
Cemal Bey'in iç organları zedelenmiş ve çok kan kaybetmiş.
Kötü mü yani durumu?
Daha fazla bilgiyi ancak doktoru verebilir. İzninizle. Geçmiş olsun.
Tamam geçecek, geçecek merak etme.
Ama kim niye bıçaklamış bu adamı? <laughs> Neden böyle bir şey oluyor?
Olay nasıl olmuş sen bir öğren Raci.
İlgileniyorum baba. Konuştum hastanenin polisiyle, haber verecekler.
Hadi gel.
Hadi siz oturun.
Gel güzel Gel güzel kızım.
Gel kızım şöyle gel.
Bak Cemal iyileşecek. Merak etme yavrum. Kurtulacak. Hadi.
Geçecek kızım. Bugünler de geçecek.
Ya durmadan iyileşecek iyileşecek deyip durma bu kıza. Yani ne bileyim çocuk gibi kandırmayın yani.
Zahide.
Zahide. İyi düşünelim, iyi olsun. Germe insanları.
Germiyorum ben kimseyi ya. Allah Allah. Sonuçta hemşire böyle bir şey söyledi değil mi? Ben mi geriyorum?
Zahide. Tamam yeter. Yeter.
Nergis, Nergis.
Anne bir şey olacak mı babama?
Nergis, bir şey olmayacak kızım. Bir şey olmayacak, tamam mı? Hiçbir şey olmayacak.
Anne ne olur olmasın. Gidemez, yapamaz. Ben de ona bir kere canım babam diyemedim. Bir kere sarılamadım anne ona.
Nergis.
Ya benim yüzümden. Benim yüzümden oldu. Keşke ölseydin dedim ben ona.
Nergis. Senin yüzünden olmadı, öyle deme kızım. Tamam mı? Hadi topla kendini. Hadi gel bir yüzünü yıkayalım hadi. Bir şey olmayacak babam. Tamam mı? Güçlüdür o, çok güçlüdür Cemal. Bir şey olmayacak. Topla kendini, tamam mı? Dikkat çekmeyelim Nergis, ne olur.
Anne. İçeride benim babam yatıyor. Ben acımı bile saklamak zorundayım. Ya bir yabancı gibi davranmak zorundayım anne.
Canım Nergis. Çok zor biliyorum. Ama baban için, tamam mı? Tamam mı? Tamam. Biraz topla kendini hadi.
Asiye, neredesiniz? Merak ettim, siz iyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz. Tuvalete gittik.
Nergis, sen ağladın mı?
Evet.
Şey kötü olur, hastane, ameliyat falan, hiç dayanamaz böyle şeylere. Sinirleri bozuldu.
Ne oldu? Ne olur iyi bir haber verin artık ha.
Ameliyat bitti mi?
Hayır, henüz bitmedi. Cemal Bey için ARH negatif kana ihtiyacımız var.
Ben B pozitifim.
Olsun kızım. Aramızda yoksa da buluruz. Raci, oteli bir ara, hemen bir araştırsınlar.
Ben ARH negatifim, ben verebilirim.
Tamam, hemen gelir misiniz benimle? Acil zaten.
Anne ben de geleceğim.
Çok iyi şans oldu bu ya.
Sağ ol kızım.
Baba neden kan gerekti sence? Kötü bir şey olmuş olabilir mi?
Helin, yapma böyle kızım. Kızım.
Raci kız bayılıyor. Bir doktor çağır Raci.
Bakar mısınız? Bakar mısınız? Hemen acele eder misiniz lütfen?
Sakinleştirici yapın kıza biraz.
Tamam gelin anne.
Gelmek istemiyorum. Ben burada duracağım. Cemal'i bekleyeceğim. Lütfen. Hayır.
Helincim lütfen. Tamam sakin ol. Gel. Bırak.
Çok güzel koktu be.
Cemal pişmemiştir daha o. Yanacaksın, ne yapıyorsun?
Allah Allah. Ama çok güzel olmuş be. Abim dayanamadım. Ne oldu?
Elim kestim.
Nasıl elini kestin ya? Dur. Dur bakayım getir. Kanıyor mu çok? Acıdı mı? Ha?
Yok canım. Aa, abartma Cemal. İki damla kan bir şey olmaz.
Bu ne demek ya? Senin bir damla kanla benim canım kurban kızım. Sen ne diyorsun? Dur bakayım. Öpeyim de geçsin.
Ağlama annem, ağlama. Sen haklısın. Hiçbir şey olmayacak babama.
Evet kızım.
Küçükken babamdan daha güçlü hiç kimse yok gibi gelirdi bana. Sonra onu ilk kez konakta gördük ya. Hala dünyanın en güçlü insanı babammış gibi geliyor. Babam olduğu için mi böyle anne? O yüzden böyle hissediyorum.
Evet anneciğim.
O yüzden ben de inanıyorum ona. Hiçbir şey olmayacak. Hem sen kötüye bir şey olmaz derdin ya hep. Demek ki babam da iyileşecek.
Polisle konuştum. Cemal'i bıçaklayan adamı yakalamışlar.
Hayır ne derdi varmış Cemal'le anlamadım. Cemal'in bir düşmanı falan mı var bilmediğimiz?
Yok sanmam. Ya alkolik, serseri adamın teki ya. Basit bir böyle işte sarhoş kavgası. Önce tartışmışlar, sonra bıçaklamış işte Cemal. Hepsi bu.
Ya durup dururken bir insan birini niye bıçaklasın? Hayır, anlamıyorum, bu işin altında bir iş var bence.
Ya Zahide adam ifade vermiş, tartışmışlar. Kendime hakim olamadım, bıçakladım demiş. Hepsi bu. Ya bunun altından artık ne arıyorsun ki?
Bilmiyorum, ne bileyim, televizyonda duyuyoruz ya böyle şeyler. İnsanın kendi başına gelince böyle bir tuhaf oluyor yani. Ayrıca da Cemal'in öyle bir restoranda, o kadar salaş bir yerde ne işi var? Ve yani içki içmiş, Helin'e çıkmadan önce hiçbir şey söylememiş. Anlamadım yani. Ah, doktor bey çıktı.
Damadımın durumu nasıl doktor bey?
Ameliyat gayet başarılı geçti Harun Bey ama durumu ciddiyetini koruyor. İç kanama riski var. Bu yüzden kontrol altında tutmak için yoğun bakım aldık.
Ha, iyi bir şey mi kötü bir şey mi söylüyorsunuz? Ben anlayamıyorum.
Her şey kontrolümüzün altında. Takipteyiz, merak etmeyin. Sizden ricam ameliyathanenin önünü boşaltmanız. Bir gelişme olduğu zaman biz size zaten haber vereceğiz. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun. Baba hadi siz kafeye gidin. Ben de annemle Helin'e bakayım. Hadi. Hadi.
Hadi bakalım.
Bak sana kapalı bu yollar.
Anne.
Sanma hep iyi bir Sanma, boş yere buna kanma.
Ben babamı görmek istiyorum.
Asiye içmemişsin meyve suyunu. Şekerin dengelesin diye aldım sana onu.
Canım istemedi ya.
E başka bir şey alayım.
Yok yok, ben şimdi zaten bir elimi yüzümü yıkarım, kendime gelirim. Sen geç, biz peşinden gelelim.
İyi tamam.
Öyle bir kader ki bu, öyle bir ceza bana. Bin kere vursan da ölmem, ölmem. Son bir sözü varsa hayatın kullarına, asla deme asla, dönmem, dönmem.
Canım babam benim. Seni çok seviyorum.
Hep sana çıkıyor bu yollar, İnan kader diye bir şey var.
Bak Asiye, eğer gelmezsen ben her şeyi arkamda bırakıp gidiyorum. Artık benim başka bir çarem yok. Çünkü sizsiz yaşamanın hiçbir anlamı yok. Yalvarıyorum gel. Bak gelmezsen öldüreceğim kendimi. Şimdi çıkıp arabayı gördüğüm ilk duvara süreceğim bilesin.
Cemal bak saçmalıyorsun. Söylediklerinin bir anlamı yok. Yarın sabah hepsini unutacaksın.
Ya unutamıyorum işte, unutamıyorum diyorum sana. Unutamıyorum. Asiye lütfen yalvarıyorum. Gel.
Gelmiyorum, gelmiyorum Cemal. Sen yoksun benim için artık. Bak sok kafanı şunu. Ah Cemal, ah ne yaptın? Ne yaptın sen?
Babam mı içerideki?
Evet.
İstersen yanına girebilirsin.
Sahi mi?
Ama çok fazla kalamazsın.
Nergis.
Yanına girebilir miyim ben?
İçeriye sadece bir kişiyi alabilirim.
Tamam, eşiyim ben.
Tamam o zaman alayım sizi.
Nergis, sen Cemal için mi ağladın bu kadar?
O çok etkileniyor da böyle şeylerden.
Cemal çok güçlüdür Nergis. O benim hayatımı kurtardı. Şimdi bizim için hayatta kalacak.
Buyurun alayım sizi.
Sizin beklemenize gerek yok. Kalabalık istemiyorlar.
Nergis? Ne oldu? Asiye, niye ağladı çocuk bu kadar?
Biz olaydan önce biraz atıştık da.
Cemal'le.
Ben kötü şeyler söyledim ona, sonra da bu olay olunca.
Sen de kendini suçlu hissettin. Niye tartıştınız?
Çocuklar oyun oynarken biraz tartışmışlar da önemli bir şey değil yani, çok küçük bir tartışma.
Hay Allah. Talihsizlik olmuş. Sen böyle üzme, yıpratma kendini, tamam mı? Tartışmalarda bazen ağzımızdan kötü laflar çıkabilir. Cemal iyileşince oturur konuşursunuz, halledersiniz. Asiye, çok yoruldun, hadi eve gidelim.
Biraz daha kalalım. Hayır. Şimdi bir daha kan lazım olur filan.
İyi tamam. Bari şu kapının önüne çıkalım, bir hava alalım. Temiz hava hepimize iyi gelecek, hadi.
Banucuğum iyi şimdi. Odaya aldılar. Yani bekliyoruz burada. Yok, annemler burada, evet evet. Yani işte yalnız değilim. Ben haber veririm zaten sana yani herhangi bir...
Babacığım, biliyordum gitmeyeceğini. Biliyordum. Bizi yine bırakmayacağını. Baba, hani ben sana keşke ölseydin dedim ya. Çok özür dilerim. Çünkü gerçek değildi. Sen istersen bizi hiç sevme. Bizle birlikte olma. Ama sana bir şey olmasın, tamam mı? Acaba duyuyor musun şu an beni? Biliyor musun? Sen gittikten sonra sanki sen hiç gitmemişsin gibi ben hep konuştum seninle. Hem de nerede biliyor musun? Bizim bankamızda. Hani bir bank var ya nehrin kenarında. Okul çıkışlarında giderdik. İşte orada. Sen de hatırlıyorsun değil mi?
Yine kimse oturmamış bizim yerimize.
Biliyorlar tabii bizim bankamız olduğunu, oturamıyorlar. Geç bakalım şöyle. Ha?
Sen mi söyledin herkese?
Ah.
Ben söyledim tabii. Burası kızımla bizim bankımız dedim. Oturmayın dedim.
Biz yokken oturuyorlar mıdır peki?
Biz yokken otursunlar canım.
Baba, ya bugün bu bankı söküp atarlarsa?
Niye söksünler babacığım?
Bilmem. Kötü adamlar yapar belki. O zaman biz nereye oturacağız?
O zaman ben de iki tahta alır sana bir bank yaparım. Ayrıca neredeymiş o kötü adamlar? Ha? Neredeymiş onlar ya? Kimse benim kızımla oturup sohbet ettiğim bankı sökmeye cesaret edemez. İzin vermem.
Sen çok güçlüsün değil mi baba? Onları yakalarsın.
Yakalarım tabii. Oh. Oh. Oh.
Seni çok seviyorum canım babam benim.
Oh. Cennet kokulum benim.
Sen gidince her okul çıkışı o banka gitmeye devam ettim ben. Sanki yanımdaymışsın gibi seninle konuştum. Derdimi anlattım. Bazen de kızdım sana. Ağladım. Ama hep bir yerlerde beni duyduğunu düşündüm. Bir gün orada birlikte otururuz diye hayal ettim hep. Hep. <laughs> Canım babam. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.